Merhaba sevgili dostlar. Bugünkü olumlamamızda karşınızdaki kişi neden bu kadar sessiz diyoruz. Tabii ki bizi takip edip videoyu beğenen ve yorumlara aldım, kabul ettim diyen sevgili dostlarımız için. Sevgili dostlar, karşınızdaki kişi neden sessiz? Aslında karşınızdaki kişinin sessiz olmasının en büyük etkenlerinden bir tanesi kendi cesaretini toplamaması ya da bir sorumluluk altına girmekten kaçıyor olmasından kaynaklanıyor sevgili dostlar. Bu zamana kadar bir sessizleşme evresi içerisine giren karşınızdaki kişi aslında bu zamana kadar size söylemediği gerçekleri yani daha doğrusu size söyleyemediği gerçeklerle yüzleşmek zorunda kaldığını çok iyi biliyor. Bu sebepten dolayı da burada içsel olaraktan baktığında size anlatmış olduğu kendinden çok daha farklı bir kişilik taşıdığını ve bu sebepten dolayı da bunun elbet bir şekilde yansımalarını ortaya çıkmasını yaşayacağını çok iyi bildiğinden dolayı da sessiz kalmayı tercih ediyor. Aslında başlangıç noktasına baktığımız zaman gayet net enerjisinin size karşı olumlu bir şekilde yansıtması, hayatının içerisinde size değer vermesi ve bu değerin karşılığında da gayet kendinizi keyifli hissetmeniz ama sonrasında tamamen bir sessizlik evresine girmeniz ve bu sebepten dolayı da karşınızdaki kişinin bir anda sizden uzaklaşması kendisinin tamamen bir çift karakterli olmasından kaynaklanıyor. İşte sevgili dostlar, karşınızdaki kişinin neden bu kadar sessiz olduğu net olaraktan buradaki açılımda gözüküyor sevgili dostlar. Yani iki yüzlü olması, çok kolay yalan söyleyebilmiş olması ve bu sebepten dolayı da artık bunların gün yüzüne çıkmasından korktuğundan dolayı sessizleşerek uzaklaşmayı tercih etmiş. Bu olumlamada sizin için sevgili dostlar. Görüşmek üzere.